Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi bugün açık havada çekiyoruz videomuzu. Şapka için kusura bakmayın, e, güneş vuruyor, gözlerim kamaşıyor. O yüzden taktım. Yoksa şapkasız çekmeyi de denedim aslında. Evet, bugün Anadolu'da e, kadim bir şehirdeyiz. Kadim bir kaledeyiz. Neresi olduğunu şu an söylemeyeceğim. Bir sonraki videomda söyleyeceğim. Ama burayı tanıyanlar altına yorum olarak yazsınlar. Arkadaşlar bugün konumuz altın fiyatlarındaki artış. Altın gerçekten arttı mı? Evet, T L bazında baktığımız zaman altında işte geçtiğimiz hafta içinde yüzde sekiz onlara varan bir artış oldu. Hatta bir günde yüzde yedi gibi bir artış oldu. Fakat dikkatlice bakarsak aynı gün döviz arttı. Ons altına baktığımızda ons altında e, pek bir artış yok. Ons altın bin dokuz yüz kırk dolarla bin dokuz yüz yetmiş dolar arasında gezinip duruyor. Aslında ons altın bazında baktığımızda altın fiyatları düşmüş bile e, kabul edilebilir. Ama biz T L ile maaş aldığımız için, T L olarak altın aldığımız için elinde altın bulunduranlar veya e, dövize endeksli herhangi bir varlık bulunduranlar geçtiğimiz hafta içinde yüzde yedi, sekiz, on gibi karlar elde ettiler. Peki ons altın neden artmadı? Arkadaşlar Çin'den gelen ticaret verileri e, bu salgın hastalık sonrasında Çin'in ticaretinin çok artacağını gösteriyordu. Nitekim artışlar da oldu ama en son veriler yüzde yedi gibi bir gerilemeyi işaret ediyor. Böyle bir gerileme olunca da altın fiyatını etkiliyor. Çin dünyanın en çok altın alan, altın stoklayan ülkelerinden bir tanesi. Elindeki res-, e, gerçek stoğun ne olduğunu bilmiyoruz. Bir takım resmi açıklamalar var ama Çinli'nin gerçek rakamları açıkladığından ben şüpheliyim. Günün birinde e, Çin çıkıp da A B D'nin elindeki altın miktarının kat be kat fazlasını açıklarsa ve altına dayalı bir kripto varlık sistemini dünyaya duyurursa muhtemelen Amerikan doları için kabus günlerinin başladığı gün olur. Evet, altının arkadaşlar ons altının artmamasının bir diğer nedeni de Kanada'dan sürpriz bir şekilde yirmi beş baz puan yani yüzde sıfır virgül yirmi beş, e, faiz artışı geldi. Tabii, e, faiz diğer varlıkların da, e, düşmanı aslında. Faizi siz yükseltirseniz para faize gidiyor ve, e, diğer emtialar, e, talep görmüyor. Dolayısıyla Kanada'nın bu sürpriz faiz artışı da altını baskılayan, e, etmenlerden bir tanesi.
E, Amerika'da e, enflasyon verileri e, önümüzdeki çarşamba günü on dört Haziran'da açıklanacak. E, beklenti yüksek çıkması yönünde. Tabii piyasalar beklentileri hep önden alır. E, enflasyon yüksek çıkarsa e, dolar endeksi geriler. Çünkü enflasyon yüksek çıktığında F E D, yani Amerikan Merkez Bankası e, faiz artıramaz. Yeni faiz artırımı yapamaz. E, dolayısıyla faiz artmayınca e, dolar endeksi zayıflar. Çünkü faizi artırsaydı e, insanlar dolara talep gösterecekti ki yüksek faizden e, parayı faize koysunlar. Faiz artmayınca dolara talep azalır, dolar endeksi zayıflar. Dolar endeksi zayıflayınca da e, altın fiyatı yükselir. Çünkü zayıflamış bir dolar, altının değeri ona göre yükselir. İşte altında bu bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz yetmiş arasındaki dalgalanmanın e, saydığım üç faktör ve burada saymadığım, benim de bilmediğim, birçoğumuzun duymadığı belki birçok faktöre göre e, şekilleniyor. Arkadaşlar, e, geçtiğimiz hafta yüzde on civarında döviz bazlı fonlarda e, birçok artış oldu. E, İş Bankası'nın altın fonu, emtia fonu, gümüş fonu, e, yarı iletken fonunda çok artış olmadığını gördüm. Hatta geçen hafta içindeki yükselişten sonra bir miktarda düşüş olmuş. E, ama neden oluyor bu? E, bizim e, diğer altın, gümüş emtiadaki e, ciddi artışlarımız tamamen dolar kaynaklı artışlar, dolar kurundan e, gelen artışlar. Peki e, bu son mudur? E, dolar bundan sonra artmayacak mı? Biz yatırım fırsatını kaçırdık mı? Arkadaşlar, videoda söyleyeceklerim ve altına yazacağım yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Bu çerçevede değerlendirerek kendi görüşümü beyan edeyim. Arkadaşlar, birçok ekonomist doların adil değerinin şu an için yirmi yedi yirmi sekiz lira, yıl sonunda da otuz lira veya daha üstü olacağını değerlendiriyor. E, tabii ki şu anda hızlı bir artış oldu. Tekrar durdu. Zaten artışlar böyledir. Testere dişi gibidir veya merdiven basamağı gibidir. Biraz tırmanır, biraz durur. Ben önümüzdeki on beş yirmi gün içinde doların e, yine yirmi yedi liralara doğru gideceğini değerlendiriyorum. Niçin böyle düşünüyorum? Çünkü arkadaşlar hala borsamıza yabancı ilgisi yok. Yabancıları e, getirebilmek için e, bir şeyler vermek lazım. E, hiçbir şey vermeden sermayeyi çekemezsiniz. Adam burada bir para kazanacağını, bir şey kazanacağını görmezse niye gelsin? Dünyada bir tek Türkiye mi kaldı onun yatırım yapacağı?
Dolayısıyla adam şimdi gelirse bir dolarını yirmi üç buçuk liradan bozduracak ama sen doları otuz lira yaptığında otuz liradan bozduracak. Dolayısıyla o zaman borsaya girecek ve ondan sonra da uzunca bir süre artmayacağı garantisini almışsa gelir zaten. Öyle bir beklentisi varsa da gelir işte bizim şirketlerimizi alır ucuz ucuz, sonra borsayı yükseltir, sonra da satar, karını cebine koyar gider. Muhtemelen de olacağı budur. Zaten o karını cebine koyup gitmese bile e, yaklaşık dokuz ay sonra önümüzde yerel seçimler var. E, yerel seçim öncesi e, faize karşı olan e, yöneticilerimiz e, muhtemeldir ki önümüzdeki günlerde faiz artırmış olan e, az kademe bürokratları yine e, kovacaktır. Yine e, popülist söylemler olacaktır. Nas denecektir. E, haram denecektir. E, biz bunları işte ekonomiyi düzeltsin diye iş başına getirdik ama bunlar faizci çıktı falan denecektir. E, bunu niye söylüyorum? Niye böyle bir tahminde bulunuyorum? E, geçmişte örnekleri var. İnternette duruyor. E, dolayısıyla e, yerel seçim öncesi tekrar bir e, ekonomi yönetiminin TÜKAKA denilerek kovulduğuna tanık olabiliriz. Popülist söylemlerle ekonomik okuryazarlığı olmayan cahil halkın oyunu almaya yönelik tekrar bir şu an e, yurt dışından getirilen ekonomi yönetiminin yeniden e, kovulduğuna tanık olabiliriz. Arkadaşlar, bir fırsattan daha bahsedeyim. İş Bankası Pazarama İşbirliği ile birçok kampanya yerine getiriyor. Ee, daha önceden müdür çıldırdı başlığı altındaki videolarıma dönüp bakın, kampanyalar hakkında bilginiz olsun. Onlardan bir tanesi tekrar dikkatimi çekti. E-ticaret alışverişine yüzde on indirim kampanyası halen devam ediyor. Ancak kötü haber şu, iki bin yirmi iki ve yirmi üç yıllarında yararlanmış olan takipçilerim ondan yararlanamayacak. Ee, yararlanmamış olanlar yararlanabiliyor. O fırsatı bence değerlendirsinler. Tabii durup dururken de beş bin liralık, sekiz on bin liralık alışveriş yapmanın anlamı yok. E, zaten alacağınız bir ihtiyacınız varsa veya çevrenizdeki birisi bu rakamlarda bir malzeme alacaksa sizin aracılığınızla, sizin kartınızla tabii güveniyorsanız karşılıklı o alışverişi yapar, puanları kaparsınız. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.